Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün e, yanımda çok sevdiğim bir arkadaşım var. Arjantinli arkadaşım, ismi Sol. on senedir Türkçe öğrenmeye çalışıyor ve Türkiye ile ilgili de birçok bilgiye sahip. Ona bugün Türkiye ile ilgili e, merak ettiklerimizi soracağız. Çünkü kendisi geçen ay Türkiye'deydi ve birçok şehir gezdi. Kapadokya, İstanbul, başka otro ciudad,
İzmir, Bodrum, Antalya, mm, ah, Aydın,
İzmir, Bodrum. Hı hı. Aydın, Konya, birçok şehri gezdi ve birçok şehir hakkında da fikri var.
Konya.
Şimdi ona sorular soracağız. Bir Arjantinlinin gözünden Türkiye nasıl, bunları öğrenmeye çalışacağız. Öncelikle sorumuz Arjantin'in ekonomik durumu. Arjantin e, cual e, un personal e,
¿Cuánto es el sueldo de una persona normalmente por mes?
hı hı.
ciento cincuenta dólares a doscientos dólares por mes.
Suficiente un personal.
No, no es suficiente.
Arjantin'de ekonomik durum e, gerçekten çok kötü. Türkiye kadar en az. Şu an zaten birinci Arjantin, şu anda ikinci e, Türkiye. Ekonomik durumu çok kötü ve yaklaşık e, cien dólares, Do, ha, yüz elli dolar kazanıyor normalde bir Arjantinli şu anda.
ciento cincuenta.
Şimdi Türkiye ile ilgili sorular soracağız. Geçen ay kendisi Türkiye'ye gitmişti. Fuiste a Turquia pasado meses.
Sí. Fui a, a Turquía el mes pasado.
Sí.
Sí.
¿Qué haces?
¿Qué hice?
¿Cómo es?
¿Cómo es? Diferente.
¿Por qué?
Diferente. Es totalmente un mundo diferente al que vivimos acá en Argentina. Es como shock.
Hı hı.
Mucha paz.
Hı hı. Hı hı.
Mucha paz, mucha tranquilidad.
Hı hı.
La gente es diferente, amable, tranquila, eh, muy tranquila.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. En Turquía muy tranquila.
¿Cómo se dice eso? Sí, çok sakin.
Hı hı.
Çok sakin.
Sí, correcto.
Eh,
Kendisi zaten Türkçe biliyor. Arada bir de Türkçe konuşuyor. Gel. Gel gel. Arada bir Türkçe konuşuyor. Bazı e, kelimeleri Türkçe anlatacak bize. Geçen ay Türkiye'ye gitti. Türkiye'nin çok sakin olduğunu söylüyor Arjantin'e göre. E, peki en çok seni ne zorladı kültürel olarak? ¿Qué más difícil para e, vos e, kültürel?
culturalmente no me pareció un país difícil, o sea, obvio que si vos vas a un país que es totalmente diferente la religión a la que vivo yo, eh, yo ya sabía que eh, tenía que ir a respetar y si tenía que ir a una iglesia y usar hijab, lo tenía que usar y no me molestó en ningún momento, no me molesta.
Aha. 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 Aha.
Puedo adaptarme totalmente.
Hı hı.
No usaría hijab todo el día.
Aha.
Como fui en Konya, en Konya sí vi que eh, mucha gente usaba hijab en el autobús.
Ha.
En Estambul no.
Aha.
Y Antalya no.
İstanbul normal.
Normal.
Hı hı.
Había mucha, mucha cultura junta eh, por los turistas.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Antalya También normal, pero los demás países sí fueron los países como
Hı hı. ¿Cuál eh, ciudad diferente para vos?
muy diferentes, Konya.
Hı hı. Ha. İstanbul ve Antalya'da çok fazla turist olduğu için normal bulduğunu söylüyor ama ¿qué, qué más eh, diferente Konya?
¿Qué más diferente? Eh, lo que vi yo, solamente la vestimenta, o sea, sí vi mucha, mucha gente, eh, mujeres de negro, <laughs> con el hijab y cara totalmente cubierta.
Hı hı. Hı hı. Hı. Hı hı.
No como en los otros, que por ahí en Estambul solamente era el rostro eh, y el resto normal, ropa normal.
Hı hı. Hı hı.
Pero sí en Konya eh, vi que <laughs> hasta acá el hijab, o sea, no se podía ver más allá de los ojos.
Hı hı. En Argentina no.
No, no, nunca vi, o sea, eh, si, si vengo acá a Buenos Aires, a Capital Federal, sí vas a ver que hay algún que otra mujer musulmán.
Nada. Hı hı.
En mi ciudad también vi, pero no es normal.
Hı hı.
Creo que deben, los que vi en Mar del Plata, en mi ciudad, eh, son sirios que escaparon de la guerra y cuando fue la guerra vinieron, o sea, Argentina, como es un país libre, acepta, eh, es, son todos bienvenidos.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eh, creo que cuando escaparon de la guerra sí vinieron a Argentina muchos sirios, pero no es...
Hı hı.
Hay en Mar del Plata hay una mezquita también.
Kendisi e, zaten e, Buenos Aires'e ve altı saat uzaklıkta Mar del Plata şehrinde yaşıyor. İstanbul'da ve Antalya'da çok şaşırmadığını söylüyor. Çünkü birçok kültüre sahip insanlar var ve kapalı insanların olduğunu söylüyor.
Bueno.
E, ama Konya'da çok fazla kapalı. Yani şu şekilde kapalı insanların olduğunu söylüyor. Peki bu Buenos Aires'te var mı diye sordum. Buenos Aires'te de var. Evet, Müslüman insanlar var ama o şekilde kapalı değil. Bunu ilk defa gördüğünü ve şaşırdığını söylüyor. Kültürel farklılıklar nasıldı? Yani e, bir Arjantin'de ve Türkiye'de e, ki kültürel farklılıklar nasıl? Cómo es Argentina kültürel e, o e, es Turquia. Turquia.
Eh, no, acá, o sea, bueno, acá hay un montón de culturas juntas, o sea, convivimos con un montón eh, de culturas.
Diferente. ¿Qué? ¿Qué es? Hı.
No hay ningún tipo de problemas con las culturas, o sea, están acá y justamente en Buenos Aires, en Capital, hay un barrio que es solamente judío.
Hı hı. Hı. Birçok insan var Buenos Aires'te de.
Buenos Aires es muy grande.
Buenos Aires'te de çok fazla kültürel e, farklılıklar var. Çünkü birçok kültürden insanlara sahip bir şehir. Arjantin zaten böyle çok fazla kültürün e, sahip olduğu, birçok insanın olduğu bir e, ülke Arjantin. Yemekleri nasıldı? Zorlandın mı? E, ¿Cómo es e, turca comida? E, para vos, e, para vos, e, <laughs> e, te gusta turco, turco, turca comida?
Yo que justamente como poco. Eh, oh, Muy picante. ¿Cómo se dice picante?
Picante.
Picante, picoso, mucho picante.
Ha, çok acı. Türk yemeklerinin çok acı olduğunu söylüyor. Sí, es correcto.
Sí. Eh, mucho ajo.
Hı hı, çok sarımsaklı.
Mm, pepino.
Çok fazla salatalık yediğimizi söylüyor.
<laughs>
Çünkü kendisi sabah kahvaltısında, akşamda hep salatalık yiyorsunuz diyor. <laughs> Pepino, muy, muy bien pepino.
Eh, ah, pero
Desayuno, e, e, cenar. Me gusta pepino.
a mí no.
Çünkü e, Arjantin'de çok fazla yemiyorlar yani.
Y comemos diferente. Vos fijate que, o sea, yo desayuno mate con una tostada, palta y un poco de queso cremoso.
Evet. Sí. Aha.
Y ustedes desayunan la comida, vos me hiciste desayunos que son gigantes, o sea, como que comen muchos a, a la mañana.
Aha.
Yo no, no, pero la comida sí es diferente, muy diferente.
Bizim Türk kahvaltıları çok fazladır. Yani siz Türk kahvaltısı diyor, siz sabahları kahvaltı çok fazla şey yiyorsunuz diyor. Arjantin'de sadece mate içilir sabah kahvaltısında. Bazen e, avokado, tost yenir. Ama Türkiye'de yumurta yenir diyor.
Huevo, huevo.
Ama siz çok fazla şey yiyorsunuz diyor kahvaltıda. Peki sen e, vos e, comer desayuno en Turquia?
¿Qué comí? Oh. En Turquía, çay.
Evet.
Çay, un huevo y nada más.
Hı hı.
Yeter.
Sadece çay ve yumurta tükettim sabah kahvaltısında, benim için yeterliydi diyor.
A veces mate.
Bazen mate içti.
A veces mate. Porque el agua me la daban o muy caliente o su çok sıcak o soğuk.
Hı hı, hı hı. Evet.
Mate normal, media.
Normal ara, media. Evet.
Biraz sıcak.
Hı hı. Evet.
<laughs>
<laughs> Çok fazla sıcak su var Türkiye'de. O yüzden mateyi çok fazla e, içemedim diyor. Peki e, en Türkiye e, hay mate?
No, no hay mate.
No, nada.
No, no, no hay.
Arjantinler mateyi çok fazla seviyor ve sürekli mate tüketiyorlar. Sol'de giderken çok fazla paket, yani bir ay için çok fazla paket mate götürdü.
Regalé, regalé.
Hediye etti, onları da hediye etti.
Yo, eh,
O yüzden biraz e, matesi kalmadı.
alfajores, yo llevé alfajores, dulce de leche, yerba.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Regalo.
Buradan, buradan Türkiye'deki arkadaşlara alfajor götürdü. Alfajor bizdeki Halley gibi bir e, tatlı mate götürdü. Oturun. E, Dulce de leche götürdü.
Eh, dulce de leche.
O da e, süt reçeli gibi. Como süt marmelata en Turquia. Similar.
Sí, similar.
Creo que similar.
Ama dulce de leche, dulce de leche.
Dulce de leche Arjantinler için farklı. Onu biz e, süt marmelatı deyince ya da karamel deyince çok kızıyorlar.
Creo que dulce de leche eh, similar caramel. Caramel.
Caramelo.
Sí.
No, çok farklı.
<laughs> Peki. Otra pregunta. Mate, eh, dicen que eh, muchas personas mate en Uruguay. En Uruguay o en Argentina.
Argentina. ¿Por qué siempre, siempre está la pica entre Uruguay, que la carne es de Uruguay, el asado es de Uruguay, el mate es de Uruguay, y no me acuerdo en este momento qué más de Uruguay? No es de Uruguay, es argentino. Ay, señor, se ponía a pelear. <laughs>
<laughs> Arjantinler buna çok kızıyorlar. Yani mate, Uruguaylar diyor ki mate bize ait diyorlar. E, Arjantinler de hayır bize ait diyor. Onu o yüzden merak ettim tepkisini. Hayır kesinlikle bize ait diyor mate yani. Olur mu diyor Arjantin'in ait sonuçta diyor.
Igual está todo bien con los uruguayos. O sea, no hay pelea, eh, no hay pelea. Solamente que se dice, siempre está el redicho entre países de no, y no, es argentino.
Hı hı. Kesinlikle bize ait diyor. Peki, entiendo. En çok Türkiye'de neye şaşırdın? Lo que te eh, sorprende en Turquía más? No, gracias, no necesito.
Lo que más me sorprendió de, de Turquía fue encontrarme con tantas mezquitas. O sea, yo pensé como en Argentina, o sea, acá hay cristianos, hay de todas, o sea, las, las religiones, pero no hay tantas iglesias y estamos en Argentina, o sea, no, no pre- predicamos, o sea, no seguimos.
Hı hı. Hı hı. Çok fazla cami vardı diyor Türkiye'de. En çok buna şaşırdım diyor. Aslında Buenos Aires'te de var. Ben acá, ben acá. Buenos Aires'te de var aslında cami ama diyor Türkiye'de çok fazla her yerde vardı diyor.
Yo pensé, yo pensé eh, que iba a solamente encontrar, no sé, una mezquita grande y iba a ser suficiente.
Hı hı. Hı hı. Evet.
No, había muchas mezquitas. Çok mezquita. Çok cami?
Evet, doğru.
Çok. Her zaman.
Çok.
Me perdía, mezquita, perdía, mezquita, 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 mezquita. Siempre había una mezquita.
Evet, ya bir tane büyük cami yeterli aslında diyor ama her yerde cami vardı diyor. Farklı farklı cami. Arjantin'de yok çok fazla. Pero en eh, Argentina mucho eh, in, in, iglesia, kilise, sí, kilise.
Iglesia. No hay muchas iglesias, kardeşim.
Eh, en Buenos Aires eh, ay. Pero en sí.
No tanto como Turquía. Eso te estoy diciendo. En Turquía había mucha iglesia junta y muchas iglesias grandes. O sea, son mezquitas grandes.
Hı hı. Evet.
Büyük.
Sí.
Acá normalmente una pequeña o una grande centro y después no.
Hı hı. Hı hı. Evet, yani burada da kilise var aslında diyorum ama burada var evet kilise büyük küçük var ama Türkiye'de bir büyük kilise, e, büyük cami var diyor. Sonra küçük küçük birçok cami var diyor. En İstanbul e, y otro ciudad e, mucho e, iglesia y mezquita. Türkiye'de çok fazla hem kilise var hem cami var. Mucho.
En Estambul fui a una iglesia eh,
Evet.
De mi religión cristiana, católica.
Evet.
Había una, una iglesia.
Sí.
Pero bueno, yo no, no me gustan las iglesias. <laughs>
Evet, Türkiye'de çok fazla cami var. Ben buna şaşırdım diyor. Otro e, sorprende.
¿Qué más me sorprendió?
Hı?
Eh, la seguridad. La seguridad que había ahí.
Seguridad güvenli.
Seguridad de... Sí,
Para vos en Turquía seguridad.
muy seguro. Y la gente misma, y la gente respeta, respeta mucho a la policía.
Nerede?
Que eso acá en Argentina no pasa.
E, ben diyor Türkçe, e, Türkiye'yi çok güvenli buldum. Buna şaşırdım diyor. Türkiye'deki polislere güvenilir ama Arjantin'de güvenilmez. E, para mí Argentina seguridad.
Porque estás en una zona segura.
Hı hı.
Vivís en, un, eh, vivís en una zona segura.
Hı hı. Senin yaşadığın yer güvenli, evet diyor. Biz Buenos Aires'te e, yaşıyoruz. Aslında güzel mahalleler. Muy bien, e, mi barrio.
Muy bien. Sí.
Belgrano, Recoleta, e, Palermo, muy bien.
Palermo.
Yani buralar güvenli. Daha küçük mahalleleri bilmediğim için, e, bilmediğin için diyor, e, güvenli buluyorsun diyor. En Türkiye seguridad, más seguridad.
Bueno, yo estando en Turquía, yo estando en Turquía he caminado a la, en la calle a las tres de la mañana y no sentí miedo.
Hı hı. Hı.
No sentí el miedo que yo sí saldría acá en Argentina, no sé, en mi ciudad a las tres de la mañana, vos decís, no sabés si llegás vivo, si llegás muerto o te, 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 o te roba.
A las, a las noche, a las tres.
Madrugada, sí, a las tres de la mañana.
Ha, sí. Gece saat üçte çıktığım zaman ben korkmuyorum Türkiye'de diyor. Ama en Argentina e, korkulur, tehlikeli diyor.
Peligroso.
Arjantin'de gece üçte çıkılmaz ama ben Türkiye'de çıktım korkmadım diyor. Otro e, pregunta.
Otra pregunta.
Sí. Arjantinliler Türkleri neden bu kadar çok seviyor? E, en, en, e, las Argentinas e, porque e, le gusta e, las turcos.
<laughs>
<laughs>
No sé, qué sé yo. Capaz que es como que con las novelas, con las novelas, es como que las mujeres se quedaron como con las películas, con las series.
Película, series, puede ser.
Es como que cuando llegaron a Argentina, creo que llegaron hace nueve, ocho años, fue como el boom de, uy, me voy a Turquía, me voy a Turquía.
Hı hı. Hı hı.
Pero yo, igual yo no conocí, nunca vi novelas turcas ni series turcas. O sea, yo conocí Turquía de otra manera. A mí me enamoró por otro lado Turquía.
Hı hı.
Eh, como no miro novelas, o sea, sí conozco algún que otro actor famoso, pero No sé.
Hı hı. Hı hı. Conozco e, aktör en Türkiye.
Acto. Eh,
Arjantinliler e, Türkiye Türkiye'yi çok seviyor ve Türkleri çok seviyor. Bunun etkisi de dizi ve filmler. Burada çok fazla Türk dizileri gösteriliyor. Dolayısıyla Türkiye'de böyle tanındı. E, y Kapadokya, e, ¿conoces Kapadokya en Argentina? Es, e, sí, en, en İstanbul.
Sí, es famosa por los globos.
Kapadokya ve İstanbul çok tanınmış ve gerçekten burada birçok insan İstanbul, e, Türkiye dediğimiz zaman İstanbul, Kapadokya diyor.
Sí, Estambul, Capadocia.
Hı hı.
Es como el boom de, ay, si me voy a Turquía, te vas a Estambul y Capadocia.
Evet.
Es como que las demás ciudades no existen.
Hı hı.
Eh,
Oraya giden herkes İstanbul'a, e, Türkiye'ye giden herkes İstanbul'u, Kapadokya'yı kesinlikle görmek istiyor.
claro.
Sen de gördün. Vos, e, lo vi, si, Kapadokya, e, İstanbul.
Yo lo vi, sí. Ah, sí, me gusta.
Te gusta?
Me gusta, sí. Capadocia es como muy chiquito igual.
Hı hı, sí.
Muy chiquito, como un pueblo.
Hı hı.
Sería como un pueblo chiquito y aburrido, como para decir algo.
Hı hı.
Eh, pero es muy lindo.
Kapadokya es. Hı hı.
Es muy lindo. O sea,
Kapadokya küçük ama çok güzeldi diyor.
de día hacía mucho calor y de noche hacía mucho frío.
Hı hı.
Y en la madrugada cuando fui a ver los globos, o sea, mucho frío, mucho, mucho. O sea, estábamos hablando que creo que hacía cero grados. Y de...
Porque en Türkiye invierno.
Sí, invierno, pero
Türkiye'de kışı, kışken gitti. Geçen ay gitti. Kapadokya çok soğuktu diyor. Ee, Antalya mejor calor.
Antalya treinta grados.
Antalya, yani Türkiye'de bazı yerler çok soğuk, bazı yerler birden sıcaktı diyor. Antalya sıcak örneğin. Kapadokya birden soğuktu diyor. Porque en Turquia e, cuatro e, iklim, mevsim.
Sí, cuatro eh, estaciones.
Hı hı. Sí.
Claro, como acá en Argentina.
Hı hı.
Pero te estoy hablando...
Arta, Argentina e, es suave.
Suave.
Porque suave e, calor. Todos meses calor. Solo e, sí.
Acá en Buenos Aires, kardeşim. Pero en mi ciudad están las cuatro estaciones bien marcadas.
Sí.
Invierno es invierno, primavera es primavera, verano es verano, pero de noche siempre refresca más.
Hı.
O sea, acá en Buenos Aires sí hace frío porque no tenemos, no tenés cerca el mar, el nivel del mar.
Sí. E, Arjantin'de aslında hep Buenos Aires ılık diyorum ama Buenos Aires, e, sen Buenos Aires'te yaşıyorsun.
Cierra Laila. Laila.
Buenos Aires öyle diyor ama Arjantin çok büyük bir coğrafya ve e, en aşağı taraflar, yani en güney e, soğuk olabiliyor gerçekten. E, Arjantin'in en güneyinde buzullar var. E, yukarı taraf, kuzey tarafı çok sıcak. Norte, norte kuzey?
Sí.
Sí, norte çok sıcak, yani çok sıcak.
Çok.
E, kırk dereceyi bulabiliyor.
No me gusta. No me gusta. No me gusta el calor.
Ben de <laughs> çok sıcağı sevmiyorum diyor.
<laughs>
Okay. Ee, otra pregunta. Arjantin geçtiğimiz haftalarda dünya şampiyonu oldu ve bu Arjantin'de çılgınlar gibi eğlenerek kutlandı. Çok da güzel, çok da e, gerçekten hak etti. Ve Türkiye'deki birçok kişi de Arjantin'in şampiyon olmasını istedi. Gerçekten yani ben arkadaşlarımdan falan duydum, yüzde doksan beşi Arjantin şampiyon olmasını istedi ve biz de buna çok sevindik. Porque te diverti esto eh, en Argentina eh, como lo, loca?
Sí.
Como loca. Porque neden çılgınlar gibi eğlendiler?
Porque mi, eh, igual es, es, es como difícil igual de explicar.
Yani neden? Hı hı.
Eh, es difícil de explicar porque nosotros vivimos como que todo al extremo, todo lo llevamos allá arriba, o sea, eh, si hay que festejar, se festeja, si hay que tomar, se toma, y si hay, hay que hacer locura, las hacemos, o sea, somos argentinos y vivimos así, constantemente eh, felices.
Hı hı.
Y, y igual sufrimos.
Hı hı.
Fueron, fue, fue un partido muy sufrido, o sea, <laughs> creo que el anteúltimo también se sufrió igual, creo que fuimos a penales, no me acuerdo.
Arjantinliler e, çok eğlendi. Çünkü onlar farklı yaşıyorlar eğlencelerini. Çünkü futbolu gerçekten çok seviyorlar. Tutkuyu da seviyorlar. Çok eğlendiler. Çılgınlar gibi eğlendiler. Şu anda da bunun gururunu yaşıyorlar. E, çok güzel bir şey oldu yani Arjantin için. Aynı zamanda Sol Türkçe biliyor. Yani biraz Türkçe konuşuyor. Hablas turco. Un poco.
Un poco, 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 ah.
Türkçe aslında kötü olduğunu söylüyor ama bence çok da güzel Türkçe konuşuyor. Çok da güzel Türkçe ifadelerle anlatabiliyor yani her şeyi. Ee, mesela bazı şeyleri Türkçe söyle. Türkiye'de e, Türkiye'de ne bilindi, neye çok şaşırdın, neyi en çok gördün? Mesela İzmir. İzmir nasıldı?
Oh, çok güzel. Ben size e, va, base e, benim şehir e, Vardeniz.
Hı hı. Hı hı. Mar del Plata'ya benzetmiş şehri. Çünkü deniz var. İzmir'i diyor ben Mar del Plata'ya benzettim diyor.
Aa, çok güzel. Ama az zaman ben iki gün sadece.
Hı hı. İki gün kaldın.
Beni, beni, benim için az.
Evet.
Çok güzel.
Sen İstanbul'da çok kaldın. Ama İstanbul çok büyük bir şehir.
İ, İstanbul iki az hafta.
İki hafta kaldı, evet.
İki, geldin İstanbul, ben finish Turkish e, bir hafta.
Hı hı. Evet. <laughs> Güzel. Çok güzel gezdi gerçekten. Ee, peki.
Antalya bir hafta ve no, bir hafta no, nueve días. ¿Cómo se dice nueve?
No ve dokuz.
Dokuz.
Dokuz gün kaldın Antalya'da.
Dokuz.
Aslında evet fazla ama çok sevdiği için gerçekten fazla kaldı.
Çok.
Peki Türkiye sence pahalı mıydı Sol? Pahalı mı? Nasıl?
Ee, benim için e, İstanbul, otel çok para.
Hı hı.
İstanbul, İstanbul, Antalya çok para otel.
Hı hı.
Çok Rusya, e, Japon. Ben tanışmak Japon, Rusya, and Georgia, Avustralya.
Japon.
E,
Çok fazla milletten insan var.
Evet.
Türkler turistlere nasıl davranıyor? Davranmak.
¿Cómo me trataron los turcos?
Si, si.
Çok iyi.
Çok iyi.
Muy amables, eh, no más falta.
Hı hı, yardımsever, iyi. Hı hı.
Muy bien. Muy bien.
Peki e, pahalı, e, yüksek söylüyorlar mı fiyatları turistlere? Örnek e, bana e, cien pesos, vos, dos pesos, e, doscientos, doscientos.
Benim için. <laughs> No, doscientos. Her zaman daha para benim için çünkü ben turist.
Evet, turistlerde, turistlere bunu yapıyorlar. Gerçekten fazla söylüyorlar bizim ülkemizde. Hep ondan yakınıyordu. Peki, ¿qué más decir en Turquía?
¿Qué más de decir de Turquía?
Türkiye hakkında ne söylemek istersin başka?
Es un país hermoso, muy diferente, que es un lugar donde encontré mucha paz.
Hı hı. Piense después eh, viaje.
Oh, çok özledim Türkiye. <laughs> Ben tekrar istiyorum Türkiye.
Türkiye çok seviyor bu.
Eh,
Yeniden gitmek istiyor. İstediğini söyle.
çünkü çok farklı gerçek burada, e, burada çok eğlenmek.
Hı hı.
Türkiye tranquila.
Tranquila. Türkiye daha sakin. Burada çok eğlence var. Gerçekten öyle. Bizim eğlence anlayışımız daha sakin. Burada çılgınlar gibi eğleniyorlar. Burası çok daha eğlenceli. Para mí divertido en Argentina.
Ah, ben çok seviyorum Argentina.
Sí.
Obvio.
Ee,
Ama Türkiye farklı. Me
Türkiye'de en çok ne yemeyi sevdin? Neyi denedin? ¿Qué probaste?
pide, pide, eh, ay, pide.
Ee, evet.
¿Qué más? Eh, simit, donet, pide, domi, eh,
Döner, simit, baklava prova.
baklava. ¿Yo? ¿Qué más?
Baklava, hı hı, dondurma.
Dondurma. Dondurma. ¿Qué más comí? No, es que no sé los, los, no, los nombres.
Dondurma, pide, simit, baklava çok sevdim. Künefe prova.
¿Cuál era el künefe?
Künefe, es dulce.
No sé, no.
Künefe denememiş. Evet, künefe denememiş. Çok şey kaybetmişsin. Künefe çok güzel. Çok güzeldir. Bueno. Ee, ayran, te gusta?
No, no me gusta, era diferente.
¿Por qué? Çünkü Arjantinliler ayranı sevmiyor. Neden sevmiyor? Burada tatlı e, yoğurt var. Yani natürel yoğurt çok az ve ondan e, bir içecek olmasına alışkın değiller. Çok sevmiyorlar ve kesinlikle Arjantin'de e, ayran sevilmedi. Ben hiçbir arkadaşıma ayranı sevdiremedim. İşte bu da bir kültürel farklılık.
<laughs>
Peki.
¿A vos no te gustó el mate?
No, no me gusta mate.
Mate.
Ben de mateyi sevemedim.
Bueno, ayran ben yok.
O da ayranı sevmedi. Yani sen de mateyi sevemedin sonuçta diyor. Çok haklısın.
Ah, ¿qué más? El raki.
Rakı.
Raki. Raki.
No, si si.
No me gustó.
Rakıyı da sevmedi. Ee, ben de buranın içeceği Fernet'i sevmedim. No me gusta Fernet.
Oh, Fernet no me gusta, no me gusta Fernet.
O, ben de sevmiyorum diyor.
Eh, similar a un remedio.
Aha.
No me gusta.
Ben de Sevmiyorum diyor e, şeyi, Fernet'i. Fernet de Arjantinliler, Arjantin famoso içeceği, e, bebida, sí.
Oh, sí, muy, muy, muy. En Córdoba.
Arjantinlilerin bir içeceği. Cordoba'ya aitmiş o da.
Pero se toma en toda, toda Argentina.
Cordoba'ya.
Que Fernet con Coca-Cola.
Hı hı. Hı.
Pero yo no, no me gusta.
Conoces Atatürk?
Ah, çok seviyorum. <laughs> Music. <laughs> Mustafa Kemal Atatürk.
<laughs> Atatürk e,
Muy famoso, o sea, eh, eso también quiero recalcar, que acá no se vive, o sea, como yo vi en Turquía muchas banderas turcas en las casas, y acá no hay, muy poco.
Acá, e, acá en Argentina bandera mucho.
Sí, pero no como en Turquía. En Turquía, çok bardak.
Hı hı.
Çok bardak? No, bandera, ¿cómo se dice?
Bandera. Bayrak.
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 Çok bayrak. Acá no. Casa, casa.
Türkiye'de birçok yer.
Casas no.
Türkiye'de birçok yerde, birçok insanın evinde Türk bayrağı takılıydı diyor. Yani burada çok fazla öyle değil diyor. Türkiye'de her yerde Atatürk bayrakları, e, Türk bayrakları var diyor. Eksik olmasın inşallah.
Y cómo aman eh, ellos al, al fundador de la República Argen- de Turquía.
Bayrağımız. Hı hı.
O sea, mucha gente ama a Mustafa Kemal Atatürk.
Evet.
Acá no, acá no, acá no existe eso.
Mustafa Kemal e, kurucusu diyor. E, Türkiye'nin birçok insan da bunu biliyor. Birçok insan bunu kutluyor ve Mus- Yaşa Mustafa Kemal Paşa şarkılarına şahit oldum diyor. Çünkü sen yirmi dokuz Ekim'de Türkiye'deydin ve yirmi dokuz Ekim'de İzmir'deydi. İzmir'de o görüntülere şahit olduğu için aklında o görüntüler kaldı. Ne mutlu bize diyelim o zaman.
<laughs>
O zaman e, Termina video e, ve e, şu şarkıyı da bitirelim o zaman. Juntos. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. <laughs>
Yo bilmek ben, ben a tirar Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Paşa yaşa. <laughs> Teşekkür ediyoruz sizi izlediğiniz için.
<laughs>
Bir sonraki videoda görüşürüz. Ciao. <laughs>
Bye.